Evet, her iki takım da birbirini tebrik ediyor. Çok güzel bir olay izledik bugün. Eurostars, birinci Eurostars maçı. Burada tabii Ülker Spor'a da teşekkür etmek istiyoruz. Geçen sezon Magic All Stars'ı Türkiye'ye, bu sezonda birinci Eurostars'ı Türkiye'ye getirdi. Burada da izin verirsen İsmet Badem bir parantez açmak istiyorum. Çünkü bu olay Türk Basketbol Federasyonu, Ülker Spor, herkesin el ele vererek gerçekleştirilen bir olaydı. Ama özellikle genel koordinatörü Ülker'in Ümit Tarhan yaklaşık iki aydır bu işle uğraşıyor ve buradan da Ümit Tarhan'a tüm basketbol severler adına teşekkür ediyorum.
Evet, gerçekten bizler de burada çok gururluyuz ve onurluyuz. Çünkü Sine beş kanalıyla iki senede bütün Türkiye'ye böylesine güzel şölenleri anlatma onuruna ve gururuna sahibiz.
Ödüllerle birlikte geliyor ve üç numaralı ödül. Fotoğraf yarışmasının üçüncüsü.
Evet, şimdi az sonra ödül töreni ekrana gelecek. Sevgili seyirciler, yılbaşında en güzel hediye Sine beş aboneliği. üç aylık Sine beş aboneliği sadece sekiz buçuk milyon lira. Sevdiklerinize Sine beş keyfini yaşatın. Sine beş televizyonda kalite. sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş.
Şurada. Tamam, orası. Tamam, orası. Burası. İkinci sırada sekiz numaralı fotoğrafçı var. sekiz numaralı
Evet, şu anda fotoğraf ödülü ekrana geliyor. Sanıyorum ki Koran Abay'ın sesi sizlere kadar ulaşıyor.
Ve birinciliği dört numaralı fotoğrafçı kazanıyor. dört numaralı fotoğrafçı. Ne yazık ki çektikleri güzel fotoğrafları şu anda size gösteremiyoruz. Ama herhalde gazetelerde göreceksiniz. dört numaralı fotoğrafçı nerede? dört numaralı fotoğraf yarışması adayı. dört numaralı fotoğrafçı ve geliyor. O da birinci sırada ikisinin ortasına geçiyor. Tebrikler. And Missus Martina Kovac, European Marketing Manager of Konica. Evet, evet, evet. Bayağı da bir tane de bize yardımcı oluyor. Number six is the third prize. Üçüncülüğü kazanan Altı numaralı fotoğrafçı, adınız? Aziz Uzun. Aziz Uzun, Big Mini fotoğraf makinesi ve iki tane Konica film kazanıyor. At the second place, number eight. Önder. Önder. Önder Çolak yüz on süper Konica fotoğraf makinesi ve iki adet Konica film kazanıyor. Ve Bayan Kovaç'ın elinden alıyor ve şampiyon dört numara. Zafer Güzel Hoca. Zafer de böylece yüz kırk süper Konica fotoğraf makinesini ve Konica filmleri kazanıyor. Buyurun. Thank you very much, Miss Kovac. Thanks a lot. Thank you, Konica. Thank you. Ve alkışlarımızla uğurluyoruz hepsini.
Evet.
Başarılar, inşallah daha nice güzel fotoğraflar çekersiniz.
Fotoğrafçılar da ödüllerini alıyor.
Sıra geliyor üç sayı yarışmasının ödül törenine. üç sayı yarışmasının şampiyonu Delaney Rudd.
Evet, şu anda da üç sayı yarışmasının şampiyonu Villeborn takımından Delaney Rudd çağrılıyor.
Point shooter Eurostars ninety-six.
Delaney Rudd üç sayı yarışmasının birincisi oldu. Çok tecrübeli eski bir N B A yıldızı.
Ödülü vermek üzere. To give him the golden shoe of Adidas. International Adidas Basketbol İş Ünitesi Direktörü, Business Unit Basketball Manager International Adidas, Mister Mike Hess.
Evet, işte Delaney Rudd ekranda. Bu arada Fenerbahçe'nin süper yıldızı İbrahim Kutluay yanımıza geldi.
İbrahim Kutluay'ı getirdik.
Evet İbrahim, tebrik ediyoruz. Birinci Eurostars maçında sen de yer aldın ve dokuz sayı beş reboundla maçı tamamladın.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksin?
Ee, tabii ki şimdi e, Türk basketbolu için çok güzel bir şey.
Ve altın ayakkabı ödülünü böylece Sayın Mike Hess'in elinden
E, bugün bu akşam çok keyifli dakikalar geçti burada. E, çok güzel bir karşılaşma oldu. Sonları bizim takım kazandı.
alıyor.
E, biz de ben e, ve Orhun abi e, iyi mücadele ettik. E, Naumoski de öyle.
Harika bir performansla üç sayı kralı oldu.
Türk basketbolunu iyi temsil ettiğimize inanıyorum. E, İnşallah önümüzdeki senelerde bu turnuva e, devam eder ve bundan sonra e, hep Türk oyuncuları bu organizasyon içinde bulunur.
Thank you very much, Mister Hess. Ve tekrar alkışlarımızla Delaney Rudd'ı gönderiyoruz.
Maçtan önce babanı gördüm. Ailen de burada çok heyecanlıydı. Sanıyorum ki en fazla gurur duyanlardan biri de babandır bugün.
Evet, e, o da tabii ki çok heyecanlanmıştır <laughs> ben oynarken sahada.
Ee, yalnız bu yaz inşallah sevgili Murat'ın da katkısıyla birlikte N B A'de yaz kamplarına katılmanı istiyoruz.
Eurostar ninety-six, please proceed court.
Ee, öyle bir planım var.
Evet, öyle bir planın var mı?
Türkiye Türk milli takımının Avrupa Şampiyonası var. Ee, aynı tarihlere denk gelmiyorsa e, ondan sonra büyük ihtimalle Amerika'daki bir yaz kampına gitmeyi düşünüyorum. Ee, hiç olmazsa kendi e, açımdan kendimi denemiş olurum.
Açıklanacak son ödül,
Ee, çok istiyorum gitmek. İnşallah önümüzdeki yaz gideceğim.
açıklanacak son ödül,
Evet, seni tebrik ediyoruz İbrahim.
Teşekkür ederim.
Başarılarının da devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Eurostars ninety-six.
Teşekkürler.
Basın mensupları Doğu Batı maçının en başarılı oyuncusunu belirlediler. Ödülü vermek üzere FIBA Avrupa Başkanı, the President of Europe of FIBA, Mister Ernest Segura de Luna.
Evet. En değerli oyuncu ödülü. Evet, hemen bir toto oynayalım. Conrad Mc Rae mi, Savic mi, David Rivers mı, Naumoski mi?
Bence Economou'ya verecekler ama
Economou da mı olur?
e, nor- normalde bu ödüller galip gelen takımın oyuncusu oluyor.
Ve gördüğünüz gibi Crystal Player of Eurostars doksan altı, Crystal Player ödülü Sayın Segura de Luna'nın elinde. Bu muhteşem ödülü
İşte ödül
Evet.
bakalım kim alacak?
Evet. Bence David Rivers diyorum ama.
Who is going to win this trophy?
Ya da Conrad Mc Rae. İkisinden biri diyorum ama.
Crystal Player of Eurostars ninety-six. And
İnşallah politika bulaşmaz.
Eurostars doksan altının Crystal oyuncusu, the Crystal Player of Eurostars ninety-six is David
Rivers.
Rivers, David Rivers.
David Rivers. Ve herkes ayakta. İşte David Rivers.
Evet, David Rivers.
üç dört tane inanılmaz hareketi vardı. Ve Ivkoviç izin verseydi. İşte David Rivers ve ödülü Olympiakos takımının Amerikalı oyuncusu. otuz bir yaşında, bir seksen üç boyunda. N B A'de de Los Angeles Lakers forması giymiş bir oyuncu.
Ve bütün oyunculara altın bir yüzük veriliyor. Eurostars
İşte David Rivers'ın unutulmaz hareketlerinden birkaç tanesi ekrana geliyor.
A golden ring is given as gift to all the players of Eurostars ninety-six. Sevgili basketbol severler, Avrupa'nın en iyi oyuncuları, Avrupa'nın altın oyuncuları Eurostars doksan altıda bir araya geldiler. Hepsine birden çok kuvvetli bir alkış lütfen. Bravo! Thank you for being here.
Evet sevgili basketbol severler, birinci Eurostars maçı yayını burada sona eriyor. Gerçekten son derece kaliteli ve zevkli bir maç izledik. Doğu takımı yüz on dört, Batı takımı yüz, yüz on yedi, Batı takımı yüz on dört ve İsmet Badem hak yerini buldu mu en değerli oyuncu ödülünde?
Bence buldu. Tartışmasız David Rivers'ı, ancak Mc Rae de ödüle en yakın oyuncuydu. Bence Türk basketbolu, Türk basketbol severleri muhteşem bir basketbol şöleni izlediler.
Evet sevgili basketbol severler, Abdi İpekçi Spor Salonu'nda bu muhteşem gece burada sona eriyor. Ben Murat Murathanoğlu, emeği geçen tüm arkadaşlarımla birlikte
For the first Eurostars, Eurostars ninety-six. And I hope
hepinize iyi akşamlar diliyorum.
some other Eurostars. Thank you very much and goodbye.
İnanılmaz görüntüler var karşı tribünden.